Ordu Tunalar Fiat Bayi'nden herkese merhabalar. Ben müşteri ilişkileri sorumlusu Pelin Yurt. Bugün sizlere Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulaması hakkında bilgilendirme yapacağım. Fiat'ın kullanıcılarına sunmuş olduğu Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulaması ile artık aracınıza bir telefon kadar yakınsınız. Peki bu uygulama ile neler yapabiliyoruz? Gelin birlikte inceleyelim. Araç ikonunun altında bulunan kilit ve bagaj düğmelerine tıklayarak kendi belirlediğiniz PIN kodu ile aracınızı istediğiniz uzaklıktan kilitleyip açabilirsiniz. Aracınızın konumunu anlık olarak görüntüleyebilir, ne kadar süredir park halinde olduğunu öğrenebilirsiniz. Aracınızın sizde değil iken hız ve mesafe limiti ayarlayabilir, belirlediğiniz limitlerin dışına çıkıldığında telefonunuza bildirim alabilirsiniz. Size özel kampanya bildirimlerini bu uygulama üzerinden takip edebilir, servis randevusu alabilir, geçmiş servis işlemlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Olası bir kaza durumunda ambulans ihtiyacınızın olup olmadığını öğrenmek için Fiat Müşteri İlgi Merkezi tarafınızı arayacak olup telefonunuza ulaşılamaması durumunda bulunduğunuz konuma her ihtimale karşı ambulans yönlendirilecektir. Ayrıca seyir halindeyken kaza ile sık karşılaşılan noktalarda tarafınıza uyarı bildirimi gelecektir. Siz değerli müşterilerimizi daha detaylı bilgilendirebilmek ve bu uygulamamızdan faydalandırabilmek adına Ordu Tunalar Fiat Bayimize bekliyoruz. Hoşçakalın.